Geçen gün bir arkadaşım için İstanbul'dan bir B M W getirdim. Dedi ki yani kapalı garaja koyacağım dedim. Güvenliyse koy dedi. Ya dedim güvenli, bir daha tekrarladı. Kapalı garaja koyacağım. Güvenliyse koy dedi. Ben de onu aldım. Eve koydum. Evin içinde bir G S. Nasıl? Bence güzel.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Hayır, motor normalde bu kadar büyük değildi. Evin içine sokunca daha bir büyük oldu abi.
Çıldıracağım ya.
Ben açıkçası anlayamadım. Çıldıracağım mı? Niye?
Abi evde motor var ya.
Anıl dün gece eve gelir gelmez motoru görünce biraz şaşırdı. Neden şaşırdın kardeşim?
Oğlum zaten gelmişim ta bilmem nereden.
Nerede?
Bilmem nereden işte.
<laughs> Bilmem nerede.
Kafam güzel. Karanlık. Geldim abi bak aynen şu. Buradan geçtim. Böyle geçtim.
Sonra
Şöyle baktım.
arkana bir döndün.
Arkayı döndüm, bir şey var ama. Bir miktar küçük.
Bunun bir büyüğü daha var.
Kardeş.
Çalıştıralım mı evin içinde biraz egzoz gazı şey yapsın mı?
Hadi çalıştır.
Dur al.
Hadi çalıştır ver.
Çekmek ister misin?
Ver. Çalıştır da aküsü bitmesin. Ben şöyle <laughs> yaslanayım arkaya da. Oh.
Evin içinde, hadi eve motoru soktuk. Evin içinde çalıştırmak niye peki? Sen.
İşte. Al işte bir çılgın. Aa bak şey yandı ha. Vallahi lambası mambası yandı.
Allah'tan egzozu yok.
Allah Allah.
Şu öne oturayım da teker tutmasın. Arka tutarsa çünkü.
Evet şey yap, boşa al da çalıştır bak.
Boşta kalır.
Ben onu değiştirmiş olabilirim. Oo.
Nasıl?
Kaçmayın lan.
Böyle bir
<laughs>
vitese taktım.
Vitese mi taktın? Aha boku yedik.
Kaldırıyorum.
Yapma.
Dur öne gider.
Tuğrul. Yapma, korkutma, gerilim verme.
Dönüyor mu?
O dönüyor, dönmez mi? Dur lan dur, değecek. Çok korkuyorum.
Eğer yanır camdan çıkarız.
<laughs>
Kanka şu an yirmi ile gidiyorum.
Tuğrul nasıl öldü? yirmi ile gidiyorsun.
Öyle gösteriyor. kırktayım şu an.
kırk.
Aynen.
Hı. Tuğrul nasıl öldü?
Kanka benim de götüm yemedi. Nasıl sesi? Normal. Egzoz standart egzoz var.
Normal bildiğin işte. G S sesi bu.
Stopu yanıyor.
Ha yanıyor.
Kanka dur süspansiyonları araziye alayım da. <laughs>
Çıldırdık.
Egzoza çakmak yaksana ya.
Çakmak mı yakayım?
Yanar mı acaba?
Zannetmem.
Yanar mı sence?
Hiç zannetmiyorum.
Bir denemesek. Biraz uzağa tut da motor yanmasın kanka.
Direkt. Ne yapıyorsun lan?
Şuraya. Bir şey olmaz. Ne yap?
Dur lan bir de ben yapayım şöyle.
Kanka uzunları yakınca fark edecek mi? Öyle bir gitsene.
Oğlum şey mi yapsak lan acaba elektrik faturasından kurtulmak için?
Ne?
Şu köşeyi çekip bunun ışığıyla mı şey yapsak?
Dönsün. Mazotu nasıl yapacağız?
Ya aman.
Kanka uzunları yak. Sisleri de yakayım mı?
Yak yak. Oo. Sinek mi bunlar? Bir yıkatıp da soksaydım bari.
E, sileriz kanka. Kanka geçen otobandayım amına koyayım, yatmışım. Şöyle bak bak bak.
Bak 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 bak.
Şöyle yattım ha. Bak arkayı çek arkayı. Şöyle yattım. Böyle gidiyorum.
Oğlum buldum lan. Arkaya green box yapıyoruz.
üç yüz üç yüz üç yüz gidiyorum böyle. Şöyle sonra önüme bir kamyon çıktı. Saniyesinde doğruldum. Öne asıldım. Stopiye geldik motorla beraber.
Ee?
Kanka baktım motor bir de gazı tekrar verirsem sıkıntı olacak. Can eliyle motor freni yapmışım. Motoru bu arada ikiye çektim, gazı açtım. Yan yan bak. Motor havada var. Tekere geldim bu arada.
Ha.
Yan yan kamyondan kurtuldum.
Hikaye işte.
E biraz sıcak mı oldu ya?
Biraz sıcak oldu hocam.
Kapatayım ben abi.
Oo. <laughs> Merhaba Tuğrul Beyler de buradaymış.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Mazot kokuyor bu.
Acaba egzoz gazı biraz kafa mı yapıyor ya?
Allah Allah. Aa.
Ben de anlamadım.
Ev çok şey oldu lan.
Neyse işte. Abone olmak için şuraya.
<laughs> Veya şuraya.
<laughs> Anıl'a abone olmak için buraya, işte öbür video için buraya ve işte sosyal medya hesaplarımızdan takip etmek için de onları takip edin.
Buraya.
Şuraları buraları falan koyabilirsiniz. Bay bay.